Görüşürüz Ömer.
Görüşürüz.
Ha Doruk, bu arada sana söylediğim kitabı getireceğim yarın.
Tamamdır.
Doruk, ben kapıdayım. Sen gelirsin, tamam.
Tamamdır. Asiye çıkalım mı?
Sen çık, ben geleceğim.
Tamam. Ah, benim güzel sevgilimin bugün nesi var? Biraz yüzü asık. Canı sıkkın sanki.
Yasmin'e gıcık oluyorum ben Doruk, tamam?
Yasmin mi? Neden?
Çünkü seni ne zaman boş bulsa yanına geliyor. Seninle konuşabilmek için fırsat kolluyor. Şimdi de kitap vereceğimler falan.
Anlıyorum. Sen beni biraz kıskandın galiba. E bu güzel bir haber.
Doruk dalga geçme. Ben ciddiyim. O kızla samimiyetiniz benim sinirlerimi bozuyor.
Ya bakma sen de sevgilimin samimiyeti. Öyle annelerimiz arkadaş diye bir kere görüştük. Bir de kantinde test çözmüştük. Şimdi de yemek kitabından bahsetti. Onu sordum, o kadar.
Ya zaten sürekli bir o kadar durumu var. Ömer'e de sorsam sohbet ettik o kadar. Sana soruyorum test çözdük o kadar. Nedir bu Yasmin merakınız anlayamadım ben.